Belli ki meydanı boş bulunca çakallar üşüşmüşler. Bilinsin ki çakalların hükmü kurt ayağa kalkana kadardır.
Lakin şu da bilinsin ki yiğidin bakışı korkağın kılıcından keskindir.
Bir nefesine bile hükmedemediğimiz bu cihanda sonu gelmek bilmeyen savaşlara girmemizin nedeni nedir? Atalarımızın miraslarını ayaklarımızın altına alıp ezmek mi? Yoksa o mirası başımızın üzerinde tutmak mı? Ben ölsem de dava ölmez. Bu dava Allah'ın davasıdır. Ezelde başlamış, ebede dek devam edecektir.
Sizde ihanetin kör hançeri varsa hakkın kılıcı var. Bu cihanda ihanetin damarları kuruyana kadar oluk oluk kanınızı dökeceğiz.